Arkadaşlar kümese geldim ve kümesin üstünde bu şekilde fare buldum. Sonucu paylaşır mısın diyen bir arkadaş vardı. Onun için paylaşıyorum. Şu anda ekranda fotoğraflarını da görüyorsunuz. Birkaç defa da böyle karşılaştım kümeste. Normalde karşılaşamıyoruz. Bu zehir kullandığınız zaman farenin yuvasında ölmesini sağlıyor. Bağırsaklarını kurutuyor ve koku yapmıyor. Yani arkadaşlar yani kullandığım marka şu. Sizde ters gözüküyordu muhtemelen. Bobcat yazıyor. Ee, hamur gibi bir şey zaten. Ama tabii hayvanların olduğu yere koymayın. Ben tabii salma olmadığım için, benim kafeslerde baktığım için hayvanlara bir zarar, yani hayvanların yemesi, yemek, yemek olarak ulaşamıyorlar. Yani siz ulaşabilen yerdeyse kesinlikle kümes dışına koyun veya daha önce yapmıştık dondurma kutularından. O şekilde kontrol noktaları yapın, içine koyun. Yani kendi hayvanlarınızın ulaşamayacağı yerlere koyun. Paketini de açmanıza gerek yok. Zaten bir kenara koyun veyahut da bir çiviye batırsanız dahi fare götüremeyip orada yiyecektir. Sonuçları bu şekilde arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz.